Selamünaleyküm arkadaşlar. Direkt konuya gireceğim. Hiç uzatmadan. Şu gördüğünüz bir adet yağlı direksiyon. ATF ile çalışan. Bu direksiyon kutumuzu biz şuradan baktık. Burada yağ kaçağı yok ama burada da yağ kaçağı yok. Daha önce yaptım mı diye soracak olursam bu direksiyondan yapmadım. İlk defa yapacağım. Ama şuradaki keçiden yağ kaçırıyor. Düşündüm ki bunu icat eden insan, bunu da tamir eden bir insan olabilir. Neden olmasın? Şimdi ben şuranın yerini sökeceğim arkadaşlar. Nasıl söktüğümü de tek tek size anlatacağım. Ne yaptığımı. Daha öncesinde yaptım mı bu direksiyon kutusundan ellemedim ama kendi Clio'm vardı benim. Bu Renault Scenic'in direksiyon kutusu ama hemen hemen 2000 model mi?
2000 model.
2000 model Scenic'in direksiyonu ama hemen hemen benziyor. Ben diğerinde bir hata yaptım. Onu da belki bu videonun içerisinde anlatırım sizlere. Nasıl bir hata yaptım, neler geldi başıma. Ama bu direksiyonda öyle bir şey yapmayacağım çünkü biraz tecrübeliyim. Diğer direksiyon kutusundan ha. Daha önce söktüm mü sökmedim ama yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdi bunların şurasında arkadaşlar keçe var. Ve aynı zamanda şurada da bir keçe var. Şu gördüklerinizde ikişer tane boru. Bu gördüğünüzde beyin diye geçiyor direksiyon kutularında. Yönlendirme var. Sola çevirdiğinizde bir taraftan yağ basıp pistonu diğer tarafa itiyor. Yani şu mili size yardımcı oluyor direksiyonu çevirirken. Diğer tarafa çevirdiğinizdeki öbür boru da şurayı yağ doldurarak diğer tarafa çevirmenize yardımcı oluyor. Yağlı direksiyon bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Direksiyon kutusu. Pompası değil, direksiyon kutusu bu şekilde çalışıyor. Şurada gördüğünüz iki tane rekor var. Buraya basınçlı pompanın basınç barları geliyor ve burada bazen direksiyonlarda inanılmaz basınç olabiliyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Patladı mı ortalık bir anda yağ olabiliyor. Buralara basınç boruları geliyor ve direksiyon kutusunun çalışma prensibi bu şekilde çalışıyor. Yağlı direksiyonlar. Çevirdiğinizde size yardımcı olmaya çalışıyor. Buradaki basınç her zaman var ama komut verdiğinizde pistonun içerisinde doldurup ne tarafa çevirmek istiyorsanız o tarafa döndürüyor. Bu genelde şu keçelerden de kaçırıyor arkadaşlar ama bizdeki problem, bizdeki yağ kaçağı şuradaki şu beynin içerisinde. Ben bunu sökeceğim. İçinde keçeleri var mı yok mu onlara bir bakacağım. Tabii videoyu burada kapatıyorum. Buraları çekemiyorum. Sökelim. Söktükten sonra size nasıl bunu yerinden aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Ve içerisindeki keçeyi değiştirebilecek miyim, bulabilecek miyim? Bunları sizlerle tek tek paylaşacağım. Bakalım tamir işlemimiz başarıyla sonuçlanacak mı diyorum. Bir dahaki keste görüşürüz. Arkadaşlar direksiyon kutumu parçaladım.
Bu bölümleri çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Tripodumu evde unuttuğum için. Yani bu işe daha henüz adapte olamadım. YouTube işine. GoPro'larım da yok. O yüzden sağa sola yerleştiremiyorum ama durum bu. Şu sağ ve sol rot kolları, rot başlarını direksiyondan söktüm, boruları söktüm. Boruları sökerken işaret vurdum şurada. Diğer işaretim de hemen şunun üzerinde. Şöyle göstereyim. Eğer bunların yerleri karışırsa arkadaşlar basınç yeri karışır. Bu da size hata olur. Şöyle gördüğünüz gibi arabanın direksiyon milinin olduğu yer sol rot kolundan dolayı <coughs> sol rot kolu körüğü koptuğundan dolayı su almış ve içindeki gres suyla çalışmış. Rengi griye dönmüş. Şimdi buradaki gresleri de temizleyeceğim ama asıl sorun şu. Bu bir nevi beyin diye de algılayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şuradan kaçırıyor. Bunu dağıtacağım. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir cıvatası var. Direksiyon kutum burada. Şuraları falan kirli, buraları temizleyeceğim. Şuradan suyu almış ve buradan içeriye gresyan rengini değiştirmiş arkadaşlar. Bu yüzden direksiyon körükleriniz önemli. Mil çamur içerisinde çalışmış. Buraları falan temizleyip yeniden gresini basıp toplayacağım arkadaşlar. Bunu sökmeden önce şuradan bir somun çıkarttım. O da şu oluyor. Bunu çıkarttım arkadaşlar. Bu şu şekilde arkasından yay var. Böyle duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi ay gibi duruyor. Hemen şuraya giriyor arkadaşlar. Ve direksiyon milinin boşluğunu alıyor. Bunu daha önce soranlar vardı. Direksiyon kutunun boşluğunu nasıl alacağım diye. Buradaki civatayı sıkarak, ama bunu tabi öyle bir sıkmanız lazım ki direksiyon tatlı sıkı olması lazım. Ne sıkı ne de gevşek olması lazım. Bunu ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. O biraz da el becerinize bağlı. Eğer hiç bilmiyorsanız bu işi ya da hiç el beceriniz yoksa bu işe dadanmanızı tavsiye etmem. Çünkü elinizde patlayabilir direksiyon kutusu. Her neyse, bunları buraya kadar anlattık, söktük. Şunlardan falan eksik. Bunları toplayacağım. Direkt bu değişecek. Bunun herhangi bir kaçağı yok demiştim. Bu yüzden keçelerini şu an sökmeyeceğim. Keçeleri değiştirmeyeceğim. Direksiyon kutusu yıkanacak ve siyahları değişecek. Bir de şunu dağıtacağım. Bunu da hiç dağıtmadım. İlk defa dağıtacağım. Dağıtalım bakalım, içini açalım. Ne var ne yok. Onu da sizinle paylaşırım. Bir dahaki kesitte görüşürüz arkadaşlar. Evet, yine çekimdeyiz. <laughs> Ben bunu çok zor bir şey zannediyordum. İşin içinden çıkamam falan filan diye, çok basitmiş. Aslında şu mil şöyle duruyor ya bunda. Bunu kaldırıyorsunuz, vuruyorsunuz, tak çıkıyor hemen. Bunu aldıktan sonra şu altta bir keçe var. Bu alttaki keçe bu yağla çalışan bölümün hemen şu altında kalıyor. Buradan arkadaşlar direksiyon kutusunun içerisinde yağ vermemesini sağlıyor. Ben bunu da değiştireceğim. Şöyle göstereyim.
Ben bunu da değiştireceğim. Diğer türlü hemen şöyle öbür tarafa dönüyorum. Hayır, yapmadım. Kahvaltı ısmarlarsam yerim vallahi.
Şey falan alacağım. Bisküvi alacağım.
Tamam az bekle, şu çekimi bitireyim. Şimdi arkadaşlar bu da şu şekilde duruyor ya. Şöyle hatta yerine sokup da öyle göstereyim sizlere. Şöyle. Gir yavrum. Bismillah. Heh. Şöyle giriyor. Bunu tabi böyle vurduğunuz gibi çıkartıyorsunuz nasıl soktuysam yerine. Şu arkada arkadaşlar. Önce şu. Bakayım. Bu muydu, bu muydu? Heh. Önce bu duruyor arkadaşlar. Bu kapağı çıkarıyorsunuz. Altından şu sekman geliyor. Sekmanı çıkarıyorsunuz. Ondan sonra şu keçe geliyor. Büyük bir ihtimalle bizim ana keçemiz bu. Çünkü bunda yay var. Normal keçeler gibi bu bir de sertleşmiş, bir de yamulmuş bu. Bu kaçırıyor. Ama ben tabii ki de şu ikisini değiştireceğim. Bakalım şu içerideki bilyede falan herhangi bir şey yok. Temizleyip toplayacağım. Bakalım istediğimiz gibi olacak mı ya? Ben basit, yani çok zor bir şey yok bu direksiyon kutusunun diye düşünüyorum. Bakalım toplayalım da. Çalışacak mı çalışmayacak mı? <laughs> Ben de merak ediyorum vallahi sizler gibi. Hayırlısı. Ben keçeleri çıkartayım arkadaşlar. Şunları falan yıkayayım. Şuraları bir toplayayım. Bir tane direksiyon körü alacağım. Bir kutu gresiye almam lazım. Bunu adam gibi toplayabilmek için güzel bir şekilde malzemelerimi tedarik edeyim. Ondan sonra toplama aşamasını hep birlikte toplayalım, takalım. Ondan sonra dönüşünü vesairesini ya da ayarını nasıl yaptığımı size gösteririm arkadaşlar. Bir dahaki keste görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar şu malzemeyi parlattım. İşte şöyle. Şunu da parlattım. Gayet güzel bir şekilde temizledim. Şurada arkadaşlar bir hata vardı. Burayı ince zımparayla sonra da aldım. Onu söyleyeyim. Sonra usta yanlış bilgi verdin ya da hiç bilgi vermedin demesinler. Şu gördüğünüz keçenin aynısı aldım. Buraya bu keçe geliyor. Zaten bizim yağ kaçıran yerimiz bu. Şu keçeyi bulamadım, bu yüzden bunu değiştirmiyorum. Ama tahminlerime göre kaçırmayacaktır. Çünkü daha önce kaçırmamış. Bunu temizledik. Bunu temizledik. Şimdi bu malzemeleri toplayacağım. Bu keçe nereye geliyor? Bu keçe tam olarak şuraya geliyor. Şunu da aldım. Bu da üst kapağı. Bunu yerine çakacağım arkadaşlar. Şunu bir toplayayım. Ondan sonra yerine takayım. En son yerine taktıktan sonra şurada bir ayar yapacağım. Bir de yerine takarken de nelere dikkat ettim, nasıl bir çizgiler koydum vesaire. Onları göstereceğim size aslında nasıl olması gerekiyor diye.
Durum bu. Şunu bir çakayım yerine. Ondan sonra sekman mekman takmam lazım. Çünkü bu keçe yerinden çıkma ihtimali var. Şu sekmanı var. Bunu çıkartmıştık. Bunu takmam lazım. Toplayayım. Yerine geçireyim. Gres yağını da basalım arkadaşlar. Bakalım nasıl duracak. Ya da nasıl olacak. Gerçekten kaçıracak mı kaçırmayacak mı? Ben de merak ediyorum. Bir dahaki kesite görüşürüz. Evet. Direksiyon son buldu. Nasıl? Fevkalade tertemiz. 2 saatten beri şuraya koyduğum işaretler acaba doğru mu değil mi diye ona bakıyoruz. Abdullah abi de geldi beynimi karıştırdı. Yok buraya ölçtüm şudur budur. Ondan sonra bir geldi ki halbuki doğru yapıyormuşuz. Bunu 5 kere 40 kere söktüm ya. Bu ne arkadaş? Ondan sonracığıma. Bu arada direksiyonda hani o kadar böyle ahım şahım da bir şey yok ha. Yani tamir edilebilirmiş. Onu gördük. Bu araçlar bizim araçlarımız. Ben ilk önce kendi aracımda test edip ondan sonra <laughs> bunlarda da denemeye başladım. Bundan sonrası arkadaşlar bakalım direksiyon çalışacak mı? Mühim olan bu. Acaba çalışacak mı? Merakla bekliyoruz. Neyse şuradan bir tüyo vereyim hemen. Şuradaki bir plastik var arkadaşlar. Bu plastik sıkınca şu mili sıkıyor. Bunun ayarını tatlı sıkı ayarlamanız lazım. Yani el kararı. Eğer el beceriniz yoksa hiç dokunmayın. Sıkı olabilir. Direksiyon toplamaz, onu söyleyeyim. Yani sola çevirirsiniz, solda kalır. Yani hareket esnasında arabayı toplamaz. Aynı zamanda şunun boşluğunu ayarlar. Bunda boşluk var diyenler oluyor. Benim direksiyon kutumda boşluk var usta, ayar cıvatasıyla sıkabilir miyim diyenler oluyor. Bunu sıkarsınız ama sıktığınızda eğer bu milde bir aşıntı varsa ya da içerisindeki plastik kırıksa arkadaşlar ne kadar sıkarsanız sıkın hiçbir şey fark etmeyecektir. Onu söyleyeyim. Bunun kontrol edilmesi en mantıklısı olanı. İçi su alıyor. Bu milde de aşıntı oluyor. Milde aşıntı varsa bunda ne kadar sıkarsanız sıkın bu kutudaki boşluk gitmeyebiliyor. Milde, bunun içerisindeki plastikte ya da buradaki burçta ya da bu taraftaki burçta boşluk varsa arkadaşlar ne kadar sıkarsanız sıkın bu boşluğu alamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani sadece buradan bitmiyor bu iş. Şimdi ben bunu bitirdim. Vereceğim Abdullah Usta'ya. Beni burada 2 saattir uğraştırıyor. Yok öyle diyor, yok böyle. Ama kendi ölçülerim meğersem doğruymuş. Neyse, bir de şunlara dikkat edin. Eğer bunları ters takarsanız olur ya, sökersiniz ya. Bunları ters takarsanız arkadaşlar işler ciddi anlamda değişebiliyor. O yüzden şöyle nokta koyun benim gibi. Hangisini nereden söktüğünüzü bulabilirsiniz bu şekilde. Şimdi malzeme takılacak. Abdullah Usta yerine takacak, çalıştıracak. Bakayım bana kaç puan verecek. Soracağım işte, sıkı mı, gevşek mi, tatlı sert mi, yoksa direksiyonda herhangi bir şey var mı, buradan yağ kaçırma devam ediyor mu? Bunun testlerini gerçekleştireceğiz ve videoyu kapatacağız. Bir dahaki kesite görüşürüz. Tamam. Abdullah Usta şu an direksiyon kutusunu, benim tamir ettiğim direksiyon kutusunu takıyor. Bakalım bana kaç puan verecek.
Bakacağız. Sana tam puan verir isem torna tezgahı alacağım.
Tam puan verirsen torna tezgahı alacak mı?
Aynen.
Torna tezgahı alırsan direksiyoncuların vay oldu haline. <laughs> Ben sana söyleyeyim yani.
Bakacağız.
Bu sektöre başlarım vallahi, direksiyon sektörüne.
Yani sektörümüz bizim yine aynı sektör devam eder ama bundan sonra direksiyonu göndermeyiz sağa sola.
He, arada sırada biz yaparız, doğru mu?
Şey mi? Ha, 16 cırcırı ver.
Neyse, Abdullah Usta travese taka dursun. Bakalım direksiyon kutusu verimli puan alacağız mı?
Ne öyle?
Jüriye sunacağım.
Evet.
Abdullah Usta kullanacak, sonra Sinan kullanacak. Sonra Uğur abi kullanacak. Pardon Fatih abi. Sonra tornacı sen kullanmasan da olur. Oğlum sen kullandın mı o eşit oluyor. Ne anladım o işten?
Genelde et yiyor, et.
2'ye 2 oluyor.
O ona antrikot sor, bonfile sor, kuzu pirzola sor.
Bir kişi eksik olacak.
O etçi. Etçili o.
Bak biz göbeğe boşuna
Neyse takın da jüriye bakalım neler söyleyecek bu durumda.
13 ya.
Yaptığım direksiyonu notla verir misin? Lütfen bin araca bir çevir.
Bu mu?
Evet. Senik. Lütfen. Bu arabayı kullandın değil mi sen? Nasıldı?
Güzel.
Yumuşaklığı, toplaması vesairesi var mı bir problem? İçine sinmediyse bir daha yapacağım.
Güzel.
Ha?
Güzel.
Yolda kullandığında toplama falan?
Yapıyordu güzel de biraz yamuk duruyordu tabii.
Yamuk mu duruyordu? Rota şimdi geldi araba. Ondan olabilir mi?
Önceden yamuk duruyordu diyorum.
Heh.
Önceki halinden bahsediyorum.
Lütfen.
Önceki hali bir tık daha yamuk duruyordu. Bir ikincisi biraz daha yumuşaktı önceden. Bu bir tık daha sert olmuş.
Mecbur da keçeleri değiştirdik. Hop. İşte Abdullah Usta frenleri test ediyor.
Olmuş olmuş güzel, eline sağlık.
Şimdi hemen Sinan Bey bakar mısınız lütfen?
Buyur hocam.
Hocam bu makineyi kullandınız mı?
Evet.
Direksiyon nasıl olmuş?
Gayet güzel. Elinize sağlık.
Başarılı olmuş mu?
Çok başarılı.
Başarılı. <laughs> Başarılı olmuş mu?
<laughs> Çok başarılı oldu. Gerçekten güzel.
Yağ kaçağı vesaire.
Rota ayarını yaptırmaya falan götürdüm. Rota ayarını aldıktan sonra gayet güzeldi. Altını kaldırdık, baktık. Yağ kaçağı vesaire hiçbir şey yok.
Ben birazdan altında göstereceğim.
Muhafazasını taktık.
Taktık ama ben kenardan göstereceğim mafsalı. Bir dakika dur dur. Şöyle geçeyim, yüzünüz gözükmüyor. Konuşurken mimiklerinizi almam lazım. Şöyle bakar mısın? Fatih Bey.
Evet.
Fatih Beyciğim.
Evet.
Fatih Ustacığım. 10 üzerinden kaç veriyorsun direksiyonuma?
10 üzerinden 8 veriyorum.
8 mi veriyorsun?
Evet.
Ne kadar adaletsizsin ya. Aynı yemeği paylaşıyoruz burada.
Niye çok kadar? <laughs> Yani çok sağlam, hani yeni yapıldığı için bir tık sert.
Neyse tamam zaten.
Yavaş da zamanla oturacak yerine.
Bu yüzden 8 mi veriyorsun?
Tabii o yüzden.
Ustacığım.
Evet.
Sen değil abi, dur sana geleceğim daha. Kaç veriyorsun direksiyon kutuma? 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 9.
9 mu? Çok bonkör.
Bir puan neden kırdın de.
Ne? Niye kırdın?
Şımarmayın diyeceğim. <laughs>
<laughs> Arkadaş ya.
Ustacım, şimdi araba bize ilk geldiğinde ne vardı?
Evet.
Scenic'ten bahsedelim.
Direksiyonu sola şöyle hafif kırıp gaz verdiğimizde yürüdüğünde seyir halindeyken işte yürürken araba gaz
Yolda giderken seyir halindeyken mi? Az biraz sesli konuşur musun?
şöyle yapalım. Bokunu çıkarmayalım. Ses çok şey yapma.
Aynen. Sesini de biraz arttır ama. Kendi sesini de arttır.
Ha, yorulduk.
Mikrofon takmıyoruz. Sonra ses gelmiyor diyorlar.
Ha, aynen. Şimdi
Sesin çok olsun, önemli değil. Ben kısıyorum onu montajda ama.
sola çevirdik direksiyonumuzu. Yürürken araç gaza verdik. Drive'dayız.
Gaza bastık.
İleri doğru ilerliyoruz. Gaz verdik. Araç ilerledi. Hafif sola dönerken direksiyonu bıraktığında direksiyon kendi kendine sola daha çok kırıyor. Normalde ben bu direksiyonu bıraktığım zaman hidrolikte hafif bir toplama meyline girmesi lazım. O meyil yoktu arkadaşlar.
Başka?
Ondan sonra yağ kaçakları çoktu. Bunlar da beyin dediğimiz o kafa kısmı. Kafa kısmından çok aynen.
Wi-Fi yönlendirici ya.
O basış yönlendirici çok yağ kaçırıyordu.
Basınç yönlendirici.
Sonra ne diyorduk?
Lafını bitirmeden Noah amca hazır arabanın marşına basıyorken ben yağ kaçağı var mı yok mu diye bir bakayım şuradan. Hemen şöyle göstereyim.
Hatta sağ arka sinyal ampulüyle beraber yanıyor.
Noah amca, direksiyon sağ yapma şansın var mı?
Buyurun.
Bir de geldiğin zaman aracı puanlayacağız.
Tabii.
Gerçi aynen geldiğin zaman aracı puanlayalım.
Tamam. Göstereyim de.
Bir sağ yapabilirsen.
Tamam.
Hemen şöyle göstereyim sizlere. Şu alt kısımda mafsalı bakalım. Aynen. Bakayım. Oo, çekebiliyorum. Tamam. Bakın herhangi bir yağ yok. Tabii biz bunu biraz daha kullanacağız ama rotarına falan gitti. Bir 15-20 kilometre yol yaptık. Yağ falan yok. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti şahsen. Teşekkür ederim Noah amca. Evet.
Sonra söktük direksiyon kutumuzu.
Evet.
Zaten videonun başında göreceğiniz Kerem Usta nasıl söktü dağıttı. Sonra nasıl toplandı diye. Normalde arkadaşlar çok fahiş fiyatlara bu direksiyon kutularını yapıyor. Biz de bakalım yani.
Oralara girme ya. Herkesi taşlıyorsun sen bu ara.
Aynen.
Bak bir müşterimiz videoyu izlemiş. 2 gece uyuyamamış. Niye adamları böyle yapıyorsun sen?
Abi ben şöyle bak. Şahıs, isim, firma, dükkanın adı, ustanın adı, müşterinin adı burada kesinlikle vermem. O toplara girmem. <laughs> Diyelim neyse. Yani ben zaten kişiyi gömmek istesem burada açık açık plakasına, ismini, soy ismine kadar söylerim yani. Umurumda da değil adam. Ama biz orada bak olayın yanlışlığıyla alakalı bir video çektik. Ha, yorumlarda biraz kişiye yönelik biraz yorumlar geldi de.
Yani kişi bazlı.
Hani bizim
Biz onu temizleyeceğiz onu. Başka diğer videoda açıklarsın onu ya.
ha, yani bizim
Ama ben burada hani direksiyonculara giydirecekmişsin gibi bir hissiyat aldığım için.
yo direksiyoncular şöyle giydireceğim.
Bugüne bugün ben de bir direksiyoncuyum bak.
Yani şöyle
Bak bugüne bugün ben de bir direksiyoncuyum ona göre ha. Bunu ben yaptım çünkü.
o zaman fahiş fiyatlar çekmeyin arkadaşlar. Aldığınız, taktığınız 200 liralık keçe belki daha fazla olabilir bilmiyorum ama yani 1000 lira 1500 lira bugün direksiyon revizyonundan Aşağı yapan adam yok ya.
Vardır be abi ya.
Ya yok abi, ben bu Karadeniz'de görmedim yani, onu söyleyeyim. Karadeniz demeyeyim de Samsun'da görmedim.
Yürüdün yine adamlara yürüdün şimdi.
He?
Linç yiyeceğiz ya. Niye bu kadar dobrasın?
Ya abi şöyle bir de ya, yani yapıyorsun, takıyorsun, kendi yaptığın.
Kusura bakma, yarım kalmıştı. Bunu merak ederler.
Biz şimdi bak kendi revizyonumuzu kendimiz yaptığımız için söker takarım, sıkıntı olmaz. Ben yaptım bu hatayı derim, yaparım. Çünkü ben alacağım orada el emeğimin karşılığını. Ya şimdi
Senin burada derdin farklı.
ya kardeşim derdim o kesin şöyle ama bak niye derdim o.
<laughs>
Ben el emeğimi her halükarda alıyorum. Niye? Yaptım, taktım, el emeğim bitti. Şimdi adam direksiyon kutusunun direksiyon pompasını yapıyor. Ses yine aynı devam ediyor. Sonra gidiyoruz adama diyoruz ki bak abi yani olmadı. Bir geri geliyor, bir direksiyon kutusu al işte, travers mravers iniyor. 1,5-2 saat ya emek harcıyorsun, ter akıtıyorsun yani. Adam sonra diyor ki tamam kardeşim sök getir. La sök getir basit mi sök getir ya? <laughs> Allah Allah ya. Sök getir bakalım. Bir de bakalım. Neye bakalım işte? Arızalı yani. Ne yapacağız yani? Bu çözülsün de. Söküyoruz takıyoruz. Yapıldı. Bitti iş. Sonra bir daha götürürüz. Yine ses devam ediyor. Kesinlikle siz bunu takarken içine pislik kaçırdınız. Bak. Ya vurun mu öldürün mü? <laughs> Abi ben onun içine Ha, yani herhalde canım yani ben abi güvenemiyorum yani.
O yüzden direksiyonu bana yaptırdın. Dedin ki en azından olursa olur, olmazsa.
Şöyle söyleyeyim, biz bir de karma, bizim dezavantajımız biz karma araçlar yapıyoruz sürekli. Bize gelen aracın markası modeli biz bakmıyorum yani, yeri geliyor.
Ama ön branşımız var bizim.
Ha, ya ön branş tamam var da şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Bazı insanlar hani marka yönünden şey yapıyor. Nedir o? Komple adam elektrik, elektronik, mekanik, direksiyon kutusu pompasına kadar kendi tamir ediyor ama tek bir marka gidiyor, tamam mı? Onu yapan kişiler var. Onda adamın işi kolay. Tek marka yapıyor. Abi ben bugüne kadar yani sökmediğim marka modelin pompası da kalmadı. Yani hiçbir yeri kalmadı bu arabaların yani. Sökmediğimiz marka modeli. Yani şu biliyorsun da burada Range nedir o? Rover'lar.
Evet.
156 mı 146 mı?
Sırf muhabbet olsun diye seni konuşturuyorum ha. Yoksa videoyu kapatmıştım.
Ya Sente'yi alacak adam bulamadılar.
<laughs>
Getiriyor. Burada bir kişi de aparatı var diye 200 lira para istedi sanayici arkadaşımız buradan.
Evet. Evet.
Sinirlendik. Tek başımıza aparatsız burada Sente'yi aldık.
Evet.
Aldık, çırak tek marşla çalıştığına.
Yani insanoğlu istedikten sonra yapamayacak hiçbir şey yok.
Yapıyor yapıyor abi. O yüzden bunlar.
Allah Allah, Nuh amcanın bir lafı vardır. Dış ses olarak katılıyorum ama Allah bizi insan görünümlü yaratıklardan korusun.
Aynen.
O diyor ya dışarıda insan geziyormuş gibi duruyor ama içinde ne var Allah bilir diye.
Aynen.
Hastayım bu arada arkadaşlar, sesimden dolayı kusura bakmayın. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Umarım olmuştur.
Peki direksiyon kutuma kaç verdin?
Evet. Direksiyon kutuna 10 üzerinden 75 veriyorum. Niye veriyorum?
Niye öyle? Niye kırdın?
Şimdi ilk önce 9.3 verecektim. Direksiyon yine toplamadı.
He.
Taktık. Ulan dedi ha bir şey mi oldu falan lan.
Toplamadı değil mi? <laughs> Beni mi yargılıyorsun sen burada?
Ne lan lan olmadı mı dedi. He. Meğersem işte rot kola ayarı çok fark ettiriyormuş. Onu yaptırdık.
He, rota ayarını yaptırmadan direksiyonu test etmeye çalıştın ya.
Aynen. Tecrübe işte abi bunlar görüyorsun yani. Yaptık araba bomba yani. Şu anda 9.75 niye kıstım 0,25'i söylüyorum. Tek eksiğimiz var.
Hı.
Sökerken işareti işaretine sökmemiz lazım.
O da senin yüzünden bir rotoru 2-5 kere söktüm senin yüzünden.
Abi ben kumpasla ölçmüşüm.
Ben senin ölçüne göre ben senin ölçüne göre almadım mı?
6.6 demişim ben sana kardeşim.
Ben senin ölçüne göre aldım.
E tamam.
Senin yüzünden direksiyonu Allah Allah diyorum, bu niye yerine oturmuyor diye. Yok kardeşim bu böyle değil, öbür türlü demedin mi sen?
Abi ben sana 3 nokta geldim. 3 nokta karşıya gelecek.
Ben senin nereden bileyim üstünde rot koluyla ölçü aldığını?
Abi sen bak işaret atıyorsun. Orada mı burada mı? İki tarafa da işaret atmışım.
Abi ben kendi işaretlerimi yerine getiriyorum.
Neyse arkadaşlar, seyirciler bizi bir şey.
Ben kendi işaretlerimi yerime getiriyorum kardeşim. Sen niye bana salça oluyorsun?
Abi iki tarafta da işaretim var.
Olsun iki tarafta.
Kuzeye mi dönelim, güneye mi dönelim kıbleye?
Ya ben kendime göre işaretlemişim kardeşim. Sen de karışıyorsun bana. Senin yüzünden 5 kere söktüm.
Neyse arkadaşlar, işin esprisi aynen.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ramazan da bitti. Sizleri dükkana bekliyoruz. Çay, çorba, muhabbet gelin yapalım. Samsun'da korona vakası da yokmuş herhalde. Öyle bir şey çıkmamış.
Yok mu?
Yok. Samsun'da korona vakasını son olarak şey yapmışlar. Bitirmişler. Bir de herhalde evlerde falan karantinada 14 kişi falan kalmış diye biliyorum.
Vallahi.
He.
Bitsin abi ya milletin yani maddi manevi herkes, evet maddi manevi herkes çöktü ya.
Hastanede yok diye biliyorum. Sonuna kadar taburcu ettiler diye biliyorum. Yani varsayımla biliyorum.
Esnafıydı mesnafıydı.
Vallahi billahi ya. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Yani bir de ya şuna da sinir oluyorum.
Yal ve yardımcısı.
Bak bazı arkadaşlar böyle arkadaşlar bizim kanalla bizim takipçilerin attığı yorumla alakası yok. Hani şu evde kalın evde kalın muhabbeti diyoruz ya.
Hı.
Abi zengin evde kalıyor. Fakir adam çalışacak.
La bir de siyasete mi gireceksin? Kanalımı hepten batırdım. Bırak konuşma.
Abi siyasete girmiyorum da yani.
Bir de konuşma. Tamam kapatıyorum burada.
Yok cahiller, yok bilmem neler. Arkadaşlar attığınız yorumlara dikkat edin.
Ya abi gözünü seveyim.
Çok
Biz ne zaman siyasete girdik ya?
siyaset değil abi, bu toplum meselesi. Benim siyasette bu zamana kadar hiçbir zaman işim de olmadı.
Kanalımı kapattıracağım bize.
Yok abi niye kanalımızı kapatsınlar ya? Bu iş gerçek yani.
Amına ne kadar topladım.
Niye RTÜK'e mi bağlısınız?
Toplum sorunu. Burada ya şunu söylüyorum bak, bizim arkadaş biliyorum da adam ya günlük 70 liraya burada toptancıda çalışıyor çocuk ya.
Evet.
Yani bu adama hadi sokağa çıkma. Nereye çıkmayacak lan? Evine ekmek götüremiyor bu adam. Nasıl çıkmayacak? Adam evine çıkmadı mı günlük çalışıyor. Kaç kişinin burada adam akıllı sigortası var? Neyse konuşmayalım bunlar. Herkes baksın işine. O yüzden yorumlara dikkat edin arkadaşlar. Bizim kanalla alakası yok yani.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyoruz.
Abone olmayı, beğenmeyi, dislike, like hepsi olur.
Hiç fark etmez.
Yorum atmayı hiç unutmayın.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.